Merhaba arkadaşlar. Daha önce materyal dersinin girişinde yapmıştık. Görsel ögeleri anlatmıştık. Bugünkü konumuzda öğretim araçlarının sınıflandırılması. Öğretimde kullandığımız çeşitli araçlar vardır. Bunlar nelerdir? Tek tek onlara bakacağız. Tabii öğretim araçlarını biz sınıflarken 3 tane sınıf var. Birincisi duyu organı olarak bizim gözümüze hitap eden araçlar. Bunlara ne diyoruz? Görsel araçları diyoruz. İkincisi işitsel araçlar. Bizim kulağımıza hitap eden araçlardır. Ne olduğunu tek tek açıklayacağım. Üçüncüsü de hem görsel hem de işitsel araçlar. Bunlara teker teker detaylı olarak baktığımızda görsel araçlar nedir? Bizim gözümüze hitap eden işte sınıf tahtası, pano, teşhir tahtaları, grafik, hareketsiz resimler, işte harita, küreler, gerçek objeler, nesneler, modeller, maketler, sergi, kitap, bakın ders kitapları öğretimde en çok kullanılan materyaldir. Basılı materyaller, projeksiyon araçları. Projeksiyon araçlarından kastımız tepegöz, data, ondan sonra video projektörü, dialar, bunlar da bizim gözümüze hitap eden. Bunların hepsinin ne olduğunu tek tek açıklayacağız. Peki biz görsel araçlardan devam ediyoruz. Sonra işitsel. Görsel araçları hazırlarken biz neye dikkat edeceğiz? Yani göze hitap eden materyal kullanacaksak, diyelim bu defter olur, tahta olur, başka bir şey olur, model numuneler olur. Neye dikkat edeceğiz? Öncelikle tabii görseli basit tutmak lazım. Yani çok ayrıntıya boğmamak lazım. Ya bir resim var ama içerisinde bir sürü bir şey var, algılama zorlaşır. Sonra soru etkinlikleriyle dikkat görsele çekilmeli. Aslında görseli ön plana çıkarıyoruz. Görsellerle ilgili metne yakın vermeli. Yani görseli biz metne yakın vereceğiz. Niye? Çünkü yakın olduğu zaman ilişkilidir hissi oluyor. Uzak tuttuğun zaman ikisi arasında ilişkiyi öğrenci kuramıyor. Yakın tutacağız. 12 yaşına kadar aslında görsel ögeleri öğrenciler bir bütün olarak algılayamıyor. O zaman ne yapacağız? Bütün yerine bölüm bölüm yorumlama eğilimine gideceğiz o çocuklarda. İlk öğretimdeki çocuklar renkli resimleri siyah beyaza göre daha çok tercih ederler. Zaten dönüp baktığınızda ilk öğretimdeki çocukların ders kitapları daha kıpır kıpırdır, daha canlıdır. Liseye geldiğinizde beyaz sayfa içerisi dolu siyah yazı. Görsellerde kullanılan yazılı materyallere baktığımızda harf kullanımı. Bakın bu önemlidir. Harf kullanımı. Harfleri kullanırken çeşitli kriterler vardır. Nedir? Bakın bir yazıda çok sayıda harf karakteri kullanılmamalı. Ya işte ilk paragrafı işte farklı bir karakterle kullanmış. İkinci paragrafı farklı Arial'le kullanmış. Üçüncüsünü işte Times New Roman'la kullanmış. Yani her bir paragrafı biz farklı bir karakter kullanırsak algılama zorlaşır. Başlıklar büyük, diğer kısımlar küçük. Niye? Çünkü yazının tamamı büyük olursa okumak, algılamak zorlaşır.
Koyu, eğik, altı çizili. Bu özellikleri kullanmamızın nedeni bilgiye ayırt edicilik katmaktır. Bilgiyi ön plana çıkarmaktır, vurgulamaktır. Sayfanın tamamında değil, bakıyorsun 2-3 tane yerde karartılmış, eğik yazıyla yazılmış. Ona dikkat et demek istiyor. Harflerin büyüklüğü işte öğrenenlere göre, çocuğun yaşına göre değişiyor. Bakıyorsunuz okul öncesindeki ya da ilkokuldaki yazılar daha büyüktür. Harfler ve satırlar arasında yeteri kadar boşluk olmalı. Ne kadar boşluk olduğunu söyleyeceğim. Satırlar çok sıkışık olduğunda okunmakta zorlanırız. Satırlar çok seyrek olduğunda bu sefer kopukluk olur. Satır aralıkları harf yüksekliğinin 1,5 katı olacak. Yani satır arasındaki boşluk harflerin 1,5 katı kadar olacak. Ekran kullanımına baktığımızda bir slide yapacağız, bir ekran kullanacağız, PowerPoint sunumu yapacağız. Mantık şudur aslında, 6 çarpı 6'dır. Yani en fazla 6 satır, en fazla 36 sözcük. Bakıyoruz slide'ı doldurmuş yazı, tek tek bunu okumaya çalışıyor. Dinleyici kitle de sıkılıyor, kendisi de bir müddet sonra sıkılıyor. Anahtar kelimeleri yazacağız, mesajı yazacağız, özünü yazacağız. Her tarafı yazıyla dolu ekran zor algılanır. Şekil zemin algısına dikkat edeceğiz. Satır araları özellikle tirelenmemeli. Hani normal bir yazıda biz yazıyı yazıyoruz. İşte Şenol Diler yazıyorum. Bakın Şenol D yazdım, sığmadı, tire koyuyoruz. Slaytlarda bu olmaz. Ya da işte ekran kullanımında bu olmaz. Kelimeyi aşağıya alacağız. Fazla ayrıntı ve gerçeğe yakınlıktan kaçınacağız. Eğer metin çıkmış sorudur bu. Eğer metin uzun paragraflar içeriyorsa, tek sütun, kısa paragraflar içeriyorsa iki sütuna yerleştireceğiz. Bilgi daha kolay anlaşılsın diye. Paragraflar arası boşluk, yani iki paragrafın arasındaki boşluk satır aralarındaki boşluklardan daha geniş olmalı. Gelelim üçüncüsü renk. Renk de aslında görsele bir canlılık katıyor. Görsele işte dikkat çekici hale getiriyor. Renge baktığımızda aslında önemli bilgileri ayırt etmede biz zıtlık rengini kullanarak dikkati oraya çekmeye çalışıyoruz. En dikkat çekici de bakın açık zemin kullanacaksak o zaman üzerine koyu renk. Yok biz koyu zemin kullanıyorsak o zaman açık renk kullanacağız. Yani açıkla koyu arasında bir zıtlık oluşturuyoruz ki bilgi daha kolay anlaşılsın. Küçük yaşlardaki bireyler için parlak renkler bakın daha dikkat çekicidir. Küçük yaştaki çocuklar burada da ne yapmış oluyoruz? Aslında gelişim özelliklerini hesaba katmış oluyoruz.
Şimdi renk çok aşırı kullanılmamalıdır. Aşırı kullanıldığında amacının dışına çıkmış olur. Gerçek yaşamdakine uygun renk olacak. Ağaçlar yeşildir ama sen orada siyah yapmışsın. Bu olmaz. Erkeklerde bak cinsiyete göre erkeklerde işte bordo, mavi, yeşil gibi canlı tonlar, genelde karanlık tonlar. Kadınlarda pembe, sarı, mavi gibi pastel tonlar daha etkilidir, daha kalıcıdır. Bakın renklerin şu dili de vardır. Biz görselde sarıyı kullanıyorsak sarı dikkati daha çok çeker, dikkat çekicidir. Kırmızı ise kalıcılığı daha fazladır. Görselde bu sefer renkleri kullanacaksak zemini sıcak renkler, sıcak renkler nedir birazdan söyleyeceğim. Sıcak şekil, soğuk renk. Yazılı materyalde ise sarı zemin üzerinde siyah. Yani biz yazılı bir materyal kullanacaksak ders kitabı falan, sarı zemin üzerinde siyah yazdığımızda yazılar daha ön plana çıkıyor, daha dikkat çekici oluyor. Görselde de zemin şekil ilişki yapacaksak sıcak şekil, soğuk renk, zemin sıcak olacak, şekil soğuk olacak. Evet, renklerin diline geldiğimizde materyalde her bir rengin bir anlamı vardır. Bakın ana renklerden kastımız üçgen gibi düşünürsek üçgenin köşelerindeki renklerdir. Yani kırmızı, ondan sonra sarı ve mavi. Bunlar ana renklerdir. Ana renkler köşelerdedir. Bunların arasında kalan renkler de ara renklerdir. İşte yeşil, turuncu, mor. Yeşil, turuncu, mor. Bunlar ara renklerdir. Bakın arada kalmış renkler. Ara renkler. Peki sıcak, zıt renkler nedir? Zıt renkler birbirinin karşısında olan renklerdir. Mesela kırmızının zıttı bakın tam karşısındaki yeşildir. Sarının zıttı tam karşısındaki mordur. Mavinin zıttı karşısındaki turuncudur. Yazalım o zaman. Kırmızı, yeşil. Şu zıtlığı buraya getireyim. Kırmızı, yeşil. Ondan sonra mavi, turuncu. Ondan sonra sarı, mor. Bunlar da zıt renklerdir. Sıcak renkler şu üçgenin sağ tarafı kırmızı, turuncu, sarı. Bakın sıcak renkler, ateşimsi renkler. O zaman kırmızı, sarı, turuncu yazıyoruz. Kırmızı, sarı, turuncu. Soğuk renkler sol tarafta kalan işte mor, mavi, yeşil.
Mor, mavi, yeşil bunlar da soğuk renklerdir. Biz soğuk renkleri zemin yapacağız, sıcak renkleri şekil yapacağız demiştik. Devam ediyoruz. Görsel araçlara baktığımızda işte kitaplar. Kitaplar en çok kullanılan görsel araçlardır. İşte biçimsel özellikleri vardır. Kitabın boyu, ebatı, puntosu ile ilgili. Bilimsel içerik işte güvenilir geçerliliği ile ilgilidir. Böyle, bu şekilde soru geliyorsa öğrenci düzeyine uygun mu değil mi? Dil, anlatım, işte dilin özellikleri, anlatım kolaylığı, kolay anlaşılıyor mu? Bunlar kitapların özellikleri. Görsel araç çeşitlerine baktığımızda yazı gösterim tahtaları, yazı gösterim tahtaları yani yazı yazacağımız tahta kara tahta olabilir eski kullanılan, işte beyaz tahta şu an kullanılan, manyetik tahta manyetiktir, yapışkandır. Ondan sonra pazen ya da mantar tahta genelde duyurular için kullanıyoruz. Bunlar sık kullanılan tahtalardır. Üçüncü görsel çeşidi resim, grafik, şema, haritalar. Görsele anlam katıyor, renk katıyor. İşte kavram haritaları vardır, bulmacalar vardır, grafikler vardır, asetatlar vardır. Burada asetatları açıklamak istiyorum. Asetatlar, geri gelelim. Geri geliyoruz. Asetatların özelliklerine baktığımızda saydam materyallerdir. Daha çok tepegözlerde kullanılıyor. Şeffaftır görselde olduğu gibi. Biz bunu elle ya da bilgisayarda yazıp çoğaltabiliyoruz. Elle bilgisayarda yazıp çoğaltabiliyoruz. Kullanılması kolaydır. Çoğaltılıyor. Kolay silinebiliyor. 16-18 puntoyla yazılıyor. Yani alıyoruz, kalemle yazı yazıyoruz. Fotokopisini de çekebiliyoruz ya da tepegöze koyduğumuzda ekrana yansıtıyor. Dolayısıyla anahtar sözcükleri kullanarak biz saydamı daha işlevsel kullanıcı hale getiriyoruz. Görsel araç çeşitlerinden dördüncüsü gerçek eşya modeller. Öğrenmeyi en kalıcı sağlayan gerçek eşya. Gerçek eşyalar yoksa bunun modellerini kullanıyoruz. İşte en iyi, en kalıcı öğrenme sağlar. Doğrudan yaşantı sağlar bakın gerçek araçlar. Ama doğrudan olmuyorsa biz işte insanları alıp Ay'a götüremiyoruz ama Ay'ın işte 3 boyutlu modelleri üzerinden çocuklara ders anlatabiliriz. Dolayısıyla en kalıcı gerçektir. Olmadı modellerini kullanıyoruz. Yansıtıcılar, sahip olduğumuz bilgiyi, o materyali bizim duvara, ekrana ya da perdeye yansıtma şeklinde gerçekleşiyor. Çok önemlidir. Sorusu çıkabilir. Yansıtıcılar ya da bir diğer adıyla projektörler dediğimiz önemli bir kavram bakın. Tepegözle başlıyoruz. Tepegöz adından da biraz anlaşılıyor. Bakın görsele baktığımızda tepede bir göz var. Adını oradan alıyor. Bu göz neyi algılıyor? Şu aşağıdaki ekranın üzerine, camın üzerine biz ne koyarsak onu algılıyor. Buradaki mantık ne? Saydam bir madde var. Bakın saydam bir madde, şeffaf bir madde, asetatlar. Bunun üzerinde resim ya da yazı var. Biz bunu şu camlı bölüme koyuyoruz ve o göz bu bilgiyi alıp duvara ya da perdeye yansıtıyor. Eskiden bu kullanılıyordu. Çok yoğundu. Büyük de bir aletti.
İkinci projektör slide dia projektörü. Slide günümüzdeki PowerPoint sunumlarıyla asla karıştırmayın. Bakın şuradaki küçük kutuları görüyor musunuz? Biz bunun her birine bir görsel yerleştiriyoruz, her birine. Tek tek yapılıyor bakın, çok zahmetlidir. Bir görseli koyuyoruz, yansıtıyoruz. Sonra ikinci görseli koyuyoruz, yansıtıyoruz. Yani fotoğraflar var. Bu fotoğrafları tek tek bir slide gösterme projektörüne koyup ekrana yansıtıyoruz. Niye tek teği vurguluyorum? Birazdan bakın şu film şeridi projektörü bununla karıştırılabiliyor. Orada tek tek iken bakın burada bir film şeridi var. Bu şeridin içerisinde bakın birden fazla resim var. Bir sürü hareketsiz resmi biz yerleştiriyoruz ve makineye koyuyoruz. Bu resimleri bir film şeridi gibi ekrana yansıtıyor. Dia'da ne vardı? Dia'da ya da slide'da tek tek vardı. Burada ise rulo ya da şerit diyebiliriz. Opak projektör ya da episkop sorusu gelebilir. Bakın çok önemli. Tepe gözü hatırlayın. Tepegöz'de saydam şeffaf bir materyal vardı. Onu ekrana yansıtıyordu. Burada da şeffaf olmayan materyaller yansıtır bu alet. Kitabı koyuyorsunuz, kitapta ne görüyorsa onu yansıtıyor. Dergiyi koyuyorsunuz, yansıtıyor. Gazeteyi koyuyorsunuz, yansıtıyor. Şeffaf olmayan materyalleri yansıtana biz opak projektörü diyoruz. Video projektörü günümüzde PowerPoint sunumları yaptığımız şekildir. Ne var? Bir bilgisayarımız var. Bilgisayarın içerisinde sunu var, video var, resim var, görsel var, neyse. Bu bilgisayarımızın içinde ne varsa onu ekrana yansıtan alete biz ne diyoruz? Video projektörü diyoruz. Projeksiyon diyor bazıları. Ne var burada? Bilgisayarda bağlanılır. Bilgisayarda ne varsa bunu ekrana yansıtır. Günümüzdeki PowerPoint sunumlarını yaptığımız makinedir. Şimdi video projektörünün pahalı olduğu dönemlerde, ilk çıktığında çok pahalıydı. Pahalı olduğu dönemlerde elimizde tepe gözümüz var. Bunu çöpe mi atalım? Hayır. Biz bu tepe gözün yanına küçük bir alet alıyoruz. Çok küçüktür bu. Buna data show deniliyor. Data show'u biz tepe göze bağladığımızda video projektörü görevi görüyor. Yani tepegöz artı data show eşittir video projektörü. Bu ikisi bir araya gelince video projektörü görevini görüyor. Ama bu alet çok küçük olduğu zaman ışık seviyesi azdır ve görüntüsü bulanıktır. Neye göre? Video projektörüne göre. Konferans projektörü burada da iki farklı ortamda olan kişilerin genelde iş yaşamında kullanılıyor. Fikir alışverişinde bulunması için aynı anda iki farklı yerde sunum yapmak, briefing yapmak amaçlıdır.
İşitsel araçlara baktığımızda işitsel sadece kulağımıza hitap ediyor bakın. Plaklar eskiden çok meşhurdur. Plak, plak çalatlı. Kaset, kaset çalar. CD, CD çalar. Radyo, telefon, ses kayıt cihazları bak. Ses kayıt cihazlarının en çok kullanıldığı yer bakın mikro öğretim de hatırlayın, mikro öğretim. Bunlar kulağımıza hitap ediyor. Peki hem göze hem kulağa hitap eden materyallere baktığımızda televizyon, VCD, DVD, işte bilgisayar, multimedya, çoklu ortamlar, etkileşimli araçlar, işte bu etkileşimli video, etkileşimli tahta, film, videolar, telekonferanslar. Şu etkili araçları biraz açtığımızda günümüzde akıllı tahtalar var ya, akıllı tahtalar işte etkileşimli araçlara giriyor. Fatih Projesi kapsamında her okulda var. Bunlar etkileşimli araçlar oluyor. Bakın akıllı tahta ekranımız var. Biz o ekranda üzerinde oynamalar yapıyoruz, ekliyoruz, çıkarıyoruz, siliyoruz, bir şeyler yapıyoruz ve bunu kaydediyoruz, gönderiyoruz, maillerle gönderiyoruz. Ne olmuş oldu? Tahtayla etkileşimli olmuş oldu. Etkileşimli video. Burada da tahtada biliyorsunuz resim var, görsel vardı ama burada ise bir video var. Biz bu videoda etkileşime geçiyoruz. Ne var? Bir görüntü aracı var. VCD, DVD gibi bir görüntü aracı var ve bilgisayarın bir araya getirilmesiyle oluşan sistemdir. Yani karşıdaki videodaki insanlarla biz konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Edgar Dale'e baktığımızda çok çok önemli. Edgar Dale yaşantı konisi, bakın yaşantı konisi. Buradaki mantık ne? Buradaki mantık Edgar Dale duyu organlarının öğrenme üzerindeki etkisini açıklamaya çalışmış. Bakın biz şu piramidi bu şekilde okuyabiliriz. Piramidin aşağısına doğru indikçe bakın bilgi basitleşir, bilgi somutlaşır. Bilgi çok sayıda duyuya hitap eder. Kişi kendi kendine öğrenme gerçekleştirir. Niye? Çünkü en altta bakın doğrudan yaşantı var. Doğrudan yaşıyor. Doğrudan yaşamadığı zamanlarda, tehlikeli durumlarda model numuneler üzerinde. Daha sonra dramalar, gösteri, gezi, sergi, televizyon, hareketli resim, radyo plak, görsel semboller, sözel semboller. Yani yukarı doğru çıkıldıkça bilgi karmaşıklaşır, soyutlaşır. Duyu organı sayısı daha da azalır. Bakın göz ya da kulağa hitap ediyor ama aşağıda bütün duyu organlarına hitap ediyor. Başkalarının yardımıyla öğreniyoruz. Peki burada başka bilmemiz gereken ne? Bakın sergi ve aşağısı bütün duyu organlarına hitap ediyor. Sergi ve aşağısı. Sergiden yukarısı yani televizyon ve üstü başkalarının yardımıyla ve çeşitli duyu organları var. Peki buradaki mantık ne? Aklımızda nasıl kalacak? Hocam bunları nerede bileceğiz? Çünkü ÖSYM sıralamasını da soruyor. Aklımızda şu şekilde kalabilir. Bakın baş harflerini kullanıyoruz. Bakın doğrudan yaşantı D.
Sonra model var. Küçük bir E koyalım. M yazdık. Modelin M'si. Sonra dramanın D'sini yazacağız. D. Sonra bakın gezi, gösteri var değil mi? Gösteri. Gösteriye bir G harfi yazacağız. Bunu siz bir kız ismi yazabilirsiniz. Ben mesela Gamze şeklinde aklımda tutuyorum. Ne oldu? Demode Gamze. Geziye geldik. Gezi işte G harfi. Sonra ne var? S harfi. Galatasaray oldu bakın. Sonra T harfi var. T. Sonra hareketli resim var bakın. Yani H. Sonra ne var? R harfi var. Ne oldu? Tahir oldu. Sonra gene G var. Gene S var. Sözel semboller Galatasaray. O zaman aklımızda ne kalsın? Bakın D, Demode, Gamze, Galatasaraylı, Tahir, Galatasaraylı şeklinde biz bu şekilde şifreliyorduk. Dershanede ders anlatırken Demode, Gamze, Galatasaraylı, Tahir, Galatasaraylı aşağıdan yukarıya doğru bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Mantık ne? Aşağı doğru inildikçe ne kadar duyu organı varsa öğrenme o derece kalıcılaşır. Peki duyu organları ve hatırlama oranlarına baktığımızda bakın öğrenmelerimizin %83 gibi neredeyse tamamı görme duyusuyla gerçekleşiyor. O zaman öğretmen göze hitap edecek. Görseller göze hitap edecek. Bak sonra %11 işitme, %3,5 koklama. Peki hatırlamaya baktığımızda Edgar Dale'nin mantığı burada ortaya çıkıyor. Ne kadar çok duyu organı varsa hatırlanma o kadar artıyor. Bakın yapıp söylediklerimiz, yani hayatıma aktardığım, yaptığım şeylerin %90'ı kalıcıdır. Ama sadece okuduklarımın %10'u kalıcıdır. Duyu organı sayısı arttıkça kalıcılık da artar. Evet, burada dersimizi bitirdik. Materyal tasarımı bitirdik. Bir sonraki dersimiz olan sınıf yönetiminde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.